I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck.
Doctore's Aquatics kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Geosesarma dennerlelerden bahsedeceğim. Yani sarı mor olan vampir yengeç türleri. Bu elimdeki yavrular Hagen yavrularından daha sonra çıktılar ve dolayısıyla daha küçükler. Bunlar geçici olarak bir kapta duruyorlardı ve artık yengeç formlarına iyice ulaştıkları için bunları da yeni bir yere alma kararı aldım. Aralarında arkadaşlar iki tane Geosesarma hagen yavrusu var. Belki şu ekranda gördüğünüz hagen yavrusu olabilir. Kırmızı kıskaçlarından dolayı. Neden iki tane hagen yavrusu attım içine? Çünkü diğer tarafta küçük kalmışlardı ve kol bacaklarını kaybetmemeye başlamışlardı. Ben de daha küçük olan denerlelerin yanına attım ve orada kendilerini yenilediler. Araya karıştılar. Şu anda hangisi hangisi belli olmuyor. Arkadaşlar az önce gördüğünüz kaptan yengeçleri çıkardım. Yaklaşık bir 15-16 tane, 17 tane yengeç çıktı. Bu 17 tane yengeçten dediğim gibi iki tanesi Hagen yavrusu. Geri kalanlar denerle yavruları. Gördüğünüz gibi arada ton farkı var yengeçlerin. Kimisi açık tonlu, kimisi orta koyu, kimisi çok koyu tonlu. Arkadaşlar buradaki ton farkının sebebi türü, yengecin türü değil, kabuk dönemine yaklaşıp yaklaşmama meselesi.
Rengi çok koyu olanlar kabuk değiştirmeye yaklaşan yengeçler. Rengi açık olanlar ise kabuklarını yeni değiştirmiş ya da çok yakın zamanda değiştirmiş olan yengeçler. Onlar daha açık oluyorlar arkadaşlar. Yoksa aralarında ırk farkı yok. Bunların hepsi Geosesarma dennerle. Sadece dediğim gibi iki tanesi hagen yavrusu. Onlar da artık kendilerini kızarmaya başladıkları zaman belli edecek. Az önce gösterdiğim gibi yavrunun kıskaçları kızarmıştı. O muhtemelen bir hagen yavrusuydu ama emin olamadım çünkü neden diyeceksiniz, aralarında daha fazla kıskacı kızaranlar var. Geosesarma hagenlerin kıskaçları mor olduğu için bu konuda emin olamadım. Aralarına hagen yavrusu karışmış olma ihtimali yok. Sadece benim attığım iki tane var. Az önce anlattığım nedenlerden dolayı. O yüzden biraz daha büyümelerini bekliyorum. Belki ilk önce kızarıyordur, sonra morlaşıyordur. Artık bu konuya bakacağız. Geosesarma hagen yavruları bunlara göre daha büyük demiştim. Onlar da birbirlerini yeme yamyamlık başladı. Çünkü dar bir alanda epeyce büyüdüler. Onları da iki farklı teraryuma ayırdım. Bunları da şimdi biraz daha büyük bir teraryum yaptım.
Up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling
Arkadaşlar teraryumumuz bu. Bu da geçici bir yer olduğu için çok fazla özenmedim ama bir süre daha ihtiyaçlarını karşılayacaktır bunların. Burada teraryum plexi olduğu için direkt içine su koymadım. Bir kaba ayrı bir kaba su koydum. Aslında vampir yengeçlerde ayrı bir kaba su koymak çok mantıklı değil uzun vadede. Biraz daha sağlıklı ve içinde dolaşımın olduğu bir suyu tercih ediyorlar. Yani bir akvaryum tarzı, küçük bir akvaryum tarzı bir alan daha sağlıklı oluyor onlar için. Ama bu onları uzun süre götürecektir. Çünkü henüz çok küçükler. Burada bol bol saklanma alanları da olacak. Diğer durdukları kabın aksine birbirlerinden biraz daha uzak kalabileceklerdir diye düşünüyorum. Bunların arasında henüz yamyamlık gibi bir şey görmedim. Bunlar belli bir boya kadar herhangi bir şekilde birbirlerine dokunmuyorlar. Diğerleri dediğim gibi birbirlerinin kol bacaklarını koparmaya başlamışlardı. Ben de onları iki ayrı teraryuma ayırdım. Yaklaşık 17 taneden sanırım 15 tane bir dennerle yavrusu var şu anda. Hatırlayacaksınızdır, hagen yavrularını ilk saydığımda 39 taneydiler. Bunları ilk saydığımda ise 19 taneydiler. Bir 4 tane kayıp olmuş. O 4 tane kayıp zaten annelerinden ilk ayırdığımda yeni kaba aldığım ilk birkaç günde ters dönen birkaç yavru görmüştüm. Onlar muhtemelen o ara öldüler. Ondan sonra çok bir kayıp yaşamadım muhtemelen. İşin ilginci çok fazla saklanan canlılar oldukları için ben bu kadar yengeç olduğunu düşünmüyordum. Yani 7-8 tanedirler diye tahmin ediyordum ama 17 tane, 2 tane hagen yavrusunu çıkarsak 15 tane dennerle yavrusu iyi bir sayı. Tabii ben de bunları bir grup olarak bakma amacı taşıdığım için benim için de bu güzel oldu. Çünkü arkadaşlar vampir yengeçler gerçekten çok saklanan canlılar oldukları için bunları yüksek sayılar halinde beslemezseniz çok da fazla görme şansınız yok. Yani benim iki tane terraryumum var. İkisinde de 1 artı 2, üçer tane yetişkin vampir yengeç var ve hemen hemen hiç görmüyorum desem yeridir. Merak etmeyin, bu <laughs> düşen yavru dışarı düşmedi. O bu arada bunların arasında en küçüğü idi. Ama herhangi bir uzvunu kaybetmediği için onu da bunların arasına saldım. Bayağı bir küçük kalmış diğerlerine göre. Diğerleri hemen hemen hepsi aynı boyda arkadaşlar. Dediğim gibi bunları beslemek için, keyifle beslemek için bir grup şeklinde beslemek gerekiyor. 7'li, 8'li, 9'lu, 10'lu, tabii ona göre bir büyük terraryum hazırlayıp en azından her biri bir tarafa girer çıkarken birini olmasa diğerini görme şansınız olabilir. Gerçekten beslediğim en sıra dışı güzel canlılardan, çok ilginç canlılar ve beslenmeleri de o kadar zor değil. Tabii ki kış döneminde durdukları ortamında sıcak olması gerekiyor. Yaz dönemi iyiydi ama şu anda ısıtıcı pet kullanacağım. Çünkü durdukları ortamın ve içine girdikleri suyun da 22, 25, 26 derece aralığında olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar sonuçta tropikal canlılar. Beslenmelerini çok çeşitli yapabiliyorsunuz. Oradan yana hiçbir sıkıntı yok. Yani meyve kabukları da verebiliyorsunuz, havuç verebiliyorsunuz, patates verebiliyorsunuz, elma kabuğu verebiliyorsunuz. Bunun dışında da tabii etçil oldukları için çeşitli balık yemleri verebilirsiniz. Bazı arkadaşlar bütün balık yemlerini yediklerini söylüyorlar ama benim elimdeki epey fazla sayıda yengeç kesinlikle bütün balık yemlerini yemiyorlar. Bazı yemler hiç dokunmadan küfleniyor arkadaşlar. Pul yemleri, pul balık yemlerini daha çok tercih ediyorlar ve çok atmamak gerekiyor. Çok tükettikleri yem miktarı çok az. Gördüğünüz gibi bunlar yeni kabuk değiştirmiş. Açık renkli canlılar. Arkadaki mosun kenarına gittiler hemen. Onun altında yer edinecekler kendilerine. Muhtemelen mağara bulana kadar orada mosun altında takılacaklar. Çünkü genelde öyle oluyor. Her zaman suyun içinde de bir 3-4 tane oluyor tabii bu arada. Şu anda yeni yerlerini keşfediyorlar. Saklanacak çok fazla alan var. Orada gördüğünüz kayada deniz akvaryumu kayası. Şimdilik bu terraryum bu kadar ve bunu da diğerlerinin yanına alıyoruz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Feel
Slipping away.